Herkese merhabalar. Bugün sizlere çikolata kistinin cerrahisinden ve tekrar ihtimalinden bahsetmek istiyorum. Çikolata kistlerini endometrioz hastalarında genellikle takip ediyoruz. Tabi bu hastadan hastaya değişmekte ve tedaviyi bireyselleştiriyoruz. Çikolata kistlerinin gerçek anlamda tek endikasyonu kötü hastalık, yani kanser riski. Onun dışında çok büyük olması, bası yapması, rüptür olması gibi durumlar veya tüp bebek tedavisini engellemesi gibi durumlar daha relatif, yani kişiye göre değişebilen ve o anki duruma göre karar verdiğimiz endikasyonlardandır. Daha ileri yaşlarda, menopoza yakın durumlarda daha agresif tedaviler yapabiliyoruz ve cerrahi daha ön plana alabiliyoruz. Buradaki cerrahi ertelememizin en önemli nedenlerinden biri çikolata kisti cerrahisinden sonra ister istemez yumurtalık rezervinin bir nebze azalması ve çikolata kistlerin çok kısa zamanda ilaç baskılaması olmadığı durumlarda tekrar edebilmesidir. Dolayısıyla çok yakın zamanda tekrar edebilen bir kisti çok gerekmedikçe cerrahi yapmak istemiyoruz. Herkese sevgi ve saygı dolu günler diliyorum.